En iyi senaryo.
Buyurun, size ne diyeceksiniz?
Bu senaryoya göre Avrupa'nın Saati başlıklı senaryo, Batı Balkanların gelecekteki evrimi adına olumlu ve iyimser bir vizyon aslında sunuyor. Bu senaryo bölgesel ve ulusal güvenlik, bölgesel işbirliği ve ikili anlaşmazlıklar, yıkıcı dış etkiler, iyi yönetişim ve hukukun üstünlüğü, ekonomik dönüşüm başlıklarında bu bölgedeki oyun değiştiricilerin fonksiyonunu sorguluyor. Bu bağlamda Kuzey Makedonya'nın NATO'ya girmesini, üye olduğunu varsayıyor. Arkasından eski Yugoslavya Makedonya Cumhuriyeti ve Yunanistan'ın isim meselesini hallettiğini vurguluyor ki bu gerçekleşti artık. Bunda bir Kuzey Makedonya ismi verildi. Sırbistan ve Kosova normalleşme anlaşmasını imzaladığını vurguluyor. Bosna Hersek'in Avrupa Birliği'nden aday statüsü aldığını ve müzakere başladığını vurguluyor. Karadağ ve Sırbistan'ın müzakereleri tamamlayıp AB üyesi olduklarını ve Arnavutluk ve Kuzey Makedonya'nın da katılım anlaşması imzaladıklarının altını çiziyorlar. Yıkıcı dış etkiler ya da karıştırıcılar neredeyse oyunun içinde yok. Rus etkisi azalmış. AB fonlarıyla tamamlanan, ödenen Çin kredilerinin böylece artık ülkeler için bir yük olmayacağını vurguluyor. Ve daha iyi sosyoekonomik şartlar ve daha az radikalleşmenin olduğunu vurguluyor iyi senaryo. İyi yönetişim ve hukukun üstünlüğünde, hukukun üstünlüğüne ve yolsuzlukla mücadele çabalarına odaklanıldığını ve bunda başarma noktasında olduklarını, özgür basını, özgür ve adil seçimlerin yapıldığını, yüksek kaliteli bir demokrasiye sahip olunduğunun da altını çiziyor. Ekonomik dönüşüm de yine Avrupa'nın Saati başlıklı senaryoda çok önemli bir hususu bünyesinde barındırıyor. Daha yüksek doğrudan yabancı yatırımın bölgeye geleceğini vurguluyor. Dijitalleşmenin artık istenilen seviyeye eriştiğini, bilgi teknolojileri endüstrisinde bir gelişim yaşandığını, işsizlikte en düşük rakamlara erişildiğini ve az önce bahsettik hem dijital hem de fiziki altyapı bağlamında bir ilerleme kaydedildiğini ve bunda da başarı sağlandığının altını çiziyor. Avrupa Birliği'ne katılım bağlamında da Kuzey Makedonya ile Arnavutluğun müzakere başlıklarını da açtığını da altını çiziyor. Nihayetinde 2025'te Karadağ ve Sırbistan'ın AB'ye üye olduğunu, bölge ülkeleri içinde AB'nin en güvenilir ortak olduğunun altını çiziyor. Yani iyi senaryo, Avrupa'nın Saati başlıklı senaryo aslında AB ile bütünleşmiş bir Batı Balkanları vurguluyor. Ne olacak AB ile vurgu bağlantı sağlandıktan sonra?
Hukukun üstünlüğünde ilerleme sağlanacak, yolsuzlukla mücadele edilecek ve organize suç asgari seviyeye indirilecek. Batı Balkan arasındaki ikili anlaşmazlıklar çözülecek, dijitalleşme ve inovatif gelişmeler yaşanacak, nihayetinde ekonomik büyüme ve istihdam teşvik edilecek, olumsuz dış etkilere karşı dayanıklılık kazanılacak ve herkes memleketinde kalıp göç etmeyi de bırakıp üretecek, çalışacak ve müreffeh bir Batı Balkan çıkacak diyor Avrupa'nın Saati başlıklı senaryo.
Bu en iyi senaryo.
En iyi senaryo.
Avrupa'nın saati.
Evet.